Mesela İmam Rabbani Hazretleri gibi büyük müçtehitlerde bazıları namazda olsun, oruçta olsun, kurbanda olsun, bütün ibadetlerde dil ile niyet etmenin bidat olduğunu, caiz olmadığını söylüyor. Namaza başlarken niyet ettim Allah'ım senin rızan için öğle namazın farzını kılmaya. Bu diyor bidattir. Bidat dine sonradan sokulan şeydir. Her bidat bir sünneti ortadan kaldırır. Unutmayın. Bak din tamamlanmıştır arkadaşlar. Ben bunu örnek verirken su bardağına örnek veriyorum. Suyla dolu bardağa örnek veriyorum. Ağzına kadar böyle full dolu. Bir damla bile onun üzerine eklersen ne olur? Taşar değil mi? Taşar. Senin işte o sonradan eklediğin şey o bidattir. O su da İslam'dır. Kur'an'la, hadisle, sünnetle tamamlanmış. Sen sonradan bir şey ona eklersen ne oluyor? Taşıyor. Yani senin getirdiğin oradan bir şeyi çıkarıyor. Her bir bidat nedir? Bir sünneti ortadan kaldırır. Tamam mı? Ha. Çünkü bununla ilgili hadis-i şerifler var arkadaşlar. E, Küllü muhtesetun bid'a. Her sonradan eklenen şey bidattir. Ve külle bid'atin dalale. Her bidat dalalettir. Ve külle dalaletin finnar. Her dalalet ateştedir. Yani o dalaleti, o bidatı işleyen ateştedir diyor Allah Resulü aleyhisselatü vesselam. Bundan dolayı İmam Rabbani Hazretleri mesela bu konuda çok çetin bir şekilde tavır koymuş. Dille niyet etmek bidattir demiş. Çünkü Peygamber aleyhisselam namaza dururken dille niyet etmemiş. Sahabe-i kiram, onun bizzat öğrencileri dille niyet etmemiş. Kalpten geçirmişler sadece. Ha hocam peki biz günah mı işliyoruz? Hayır. Bunu savunan alimler de var. Mesela Ömer Nasuhi Bilmen Hoca bu konuyu işlerken ilmi halinde esas olan niyet kalple yapılandır ama dille niyet de güzeldir demiş. Bak Ömer Nasuhi Bilmen Hoca bizim için esasen bir ölçüdür Hanefi mezhebinde. Büyük İslam ilmihali her evde bulunması gereken bir kitaptır. Hep söylüyoruz. Yani bir Müslümanın evinde, Hanefi mezhebinde olan bir Müslümanın evinde bu kitap yoksa televizyon niye var? Koltuk niye var? Mutfak dolabı niye var? Tabak çanak niye var? Bu kitap yoksa öbürleri niye var? Onlar olmasın bu olsun. Vallahi bu daha zarurettir. Büyük İslam ilmihali kafana takılan meseleyi açacaksın, oradan bakacaksın. Hanefi mezhebi için konuşuyorum. Şafilerin de kendilerine özel yine büyük Şafii ilmihali var. Değil mi? Arkadaşlar Ömer Nasuhi Bilmen Hoca bu konuyu anlatırken ne diyor? Asıl niyet kalple yapılır ama dille de yapmak güzeldir. Kalp mutmain olur. Sıkıntı yok. Tamam. Bunu bu şekilde söylemiş olalım.
Ben mesela şöyle niyet ediyorum.
Mesela öğle namazının farzını kılmaya niyet ettim. İşten Allah rızası için geçiriyorum sonra da.
İşte dille bunu söyleme. Sen zaten camiye girdiğin zaman öğle namazı için girmiyor musun?
Evet.
Allah biliyor mu?
Aa, evet şüphesiz.
Şüphesiz. E tamam, Allah biliyorsa yeter. Rabbim biliyor zaten. Allahu Ekber. Kalbinden o niyet, öğle namazının farzına niyet ediyorsun ya.
He.
Kalpten zaten farza duracaksın. Sadece Allahu Ekber diye. Zaten niyet kalpte senin.
Yani onları ayırmayacağız mı? Yani Erdal Hoca?
Sünnet ayıracağım ama kalpten ayıracaksın işte.
Hangi sünnet mi, farz mı, vacip mi?
Tabii ki ama işte onu kalpten ayırıyorsun ya. Kalpten onu geçiriyorsun ya.
Onu da kalpten geçireceğim.
Onu da kalpten geçiriyorsun.
Allah rızası, yani senin
Sün, Allah rızası için hepsini kalpten geçiriyorsun. Dille yapmayın derim. Çünkü Allah Resulü'nün dille niyet ettiğine dair bir şey yok. Tamam mı?
Hocam kurbanla alakalı soracaktım ben.
Kalpten.
Kurbanla alakalı.
Evet. Bu mesele anlaşıldı mı?
Cenazeyle alakalı yine aynı niyet. Cenaze.
Hepsinde aynı. Cenaze imamlar şimdi tabii o yaptırıyor niyet ettim Allah işte e, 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 namaza, işte Peygamber Aleyhisselam işte salavata, uydum hazır olan imama, işte hatun kişi niyeti, er kişi niyeti.
Eğit için dua.
Bunların hepsi kalpten geçirmen yeterlidir. Niyetin yeri en niyetul kastul kalp. Kalbin kastetmesidir niyet. Tamam? Bütün ibadetlerde niyetin yeri kalptir. Evet.